Ne oldu?
Yok bir şey anneciğim, daldım. Hadi sen yemeğini ye, soğumasın.
Dur yüzünü güldüreyim biraz, ister misin? Bugün abimin yanına gittim okula.
Ya deme. Ee?
İşte gittim, gördüm. Konuştuk biraz. Özlemişiz birbirimizi. Bundan sonra sık sık giderim.
Kurban olayım ben size. E keşke beni de götürseydin ya. Ya da arasaydın telefonundan annem, sesini duyardım.
Nasıl arayayım anneciğim? Kontürüm mü var? Bugün abim birini arayacaktı. Onda bile arkadaşının telefonundan aradık.
Kimi arayacaktı?
Ne oluyor anne? Sakin ol.
Kimi arayacaktı kızım, kimi?
Ya biri varmış, kamera görüntüsü falan.
Buldu. Buldu çocuk. Bu.
Anne ne oluyor? Sakin ol.
Çekil kızım, çekil.
Anne!
Allah'ını seversen izin ver. İki dakika görüp gideyim. Ha? Ne olursun izin ver.
Abla akşam akşam delirdin mi? Yasak.
Ya ben şuracıkta beklerim. Hiç ses etmem. Hadi göreyim de gideyim. Hadi ne olursun.
Ne oluyor burada?
Oğlunu görmeye gelmiş. Laftan da anlamıyor. Gitmiyor bir türlü.
Ben şuracıkta beklerim. Yarın okula giderlerken görürüm zaten ha?
Kimmiş bakayım senin oğlun?
Fırat. Fırat Güney.
Ha, duydun da ondan geldin demek. Şikayetçi olacağım, bu işin peşini bırakmam diyorsan alırım seni içeri.
Ne şikayeti? Ne diyorsun sen?
Sen oğlun bıçaklandı diye gelmedin mi?
Ne? Oğlum.
Gel buraya gel.
Oğlum. Oğlum. Oğlum.
Durun hemen kalkmayın.
Oğlum nerede? Oğlum nerede?
Kadın bir sakin ol. Oğlun iyi. Yok bir şey.
Doğru söyle.
İyi iyi. Hiçbir şey yok. Çık sen.
Göstereceksin mi oğlumu?
Sen niye geldin madem haberin yoktu?
Göstereceksin mi oğlumu?
Toparlan biraz. Taksi çağıracağız sana.
Bana bak. Oğlum bıçaklandı diyorsun. Ama iyi diyorsun. Ben bir evlat kaybettim. Yüreğim anlar mı benim bunu? Ha? Evladın var mı senin? Birazcık vicdanın varsa bana oğlumu göster. Sonra giderim. Vallahi billahi giderim. Elini ayağını Ne olur.
Kalk.
Ne oluyor ya?
Kalk dedim.
Nereye?
Gel benimle.
Ana kucağına mı götürüyorsun ne?
Yürü.
Ya nereye gidiyoruz söylesene.
Yürü dedim sana. Al sana ana kucağı.
Ah güzel annem benim, güzel çocuğum benim. Güzel annem.
Hani ne oldu, bir şey oldu değil mi bak?
Yok annem, ben seni görmeye geldim, gel.
Anne bak bu saatte mi ya? Ne oldu söyle Allah aşkına.
İyi misin sen? Neren? Göster bana. Göster neren? Acıyor mu?
Anne sen nereden duydun bunu?
Yüzün sapsarı olmuş. Çok mu kan kaybettin?
Sıyrık sadece, iyiyim ben anne.
Kim yaptı bunu?
Anne sessiz ol bak, kapat bu konuyu.
Neyini kapatayım? Bıçaklanmışsın. Ya ölseydin? Kim yaptı?
Anne sessiz ol, kapat bu konuyu diyorum bak. Bu konu duyulursa, büyürse eğer okul mokul yalan olur, haberin olsun.
Okul senin çok umurunda değil mi Fırat? Kamera kayıtlarını buldun mu? Ha? Ne zaman kaçıyorsun anne? Yarın mı? Ayarlamışsındır sen her şeyi.
Anne sen ne diyorsun ya? Nereden duyuyorsun böyle şeyleri?
Doğruymuş demek. Ama ben inan dedim sana. Fırat'ın bana yalan söylemez dediydim.
Doğruymuş. Sen bizi düşünme oğlum. Elif'i beni. Biz iyiyiz. Ne de olsa arkamızda dağ gibi baban var. Bize bir şey olmaz, sen yüreğini soğut.
Anne bak tamam ben adamı aradım. Ama adam izlemiş C D'yi, boş mu zaten C D? Ben zaten adama söyledim bir şey olursa git polise diye. O yüzden aradım.
Aptal mı sandın sen beni? Ha? Benim cahilliğim dünyaya. Ama sakın benim analığımı test etme. Seni ben doğurdum. Sen bir iç çekersin. Ben içini okurum senin. Bak gözüme. Söyle bana. Kaçmayacağım de. Kaçmayacağım de.
Kaçmayacağım. Hasan'ın katilinin peşine düşmeyeceğim.
İnanayım mı ben sana? Ha? Gözüm arkada kalmasın.
Sen üzülme.
İnanayım mı? İnanayım mı sana ben? Güzel oğlum.
Sen üzülme olur mu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.